Kankisi bu, çek.
Kimin kankisi?
Bülent olan oğlanın.
He.
Antalya'dan geldi bu oğlan.
Öyle mi? Kumluca'dan.
Hadi geri gel.
Kumluca'dan mı geldi? Tamam.
Yok. He, Finike'den. He, Finike'den, evet.
Çocukların amcaları nerede amcaları? Amcalar nerede amcalar? Çocukların amcası yok mu hiç? Amcalar, dayılar, enişteler nerede abi? Dayısı, eniştesi, kuzenleri, teyzeleri. Abla sen teyze olmuyor mu? Hala mı oluyor? Niye yanına yaklaşmıyorsun çocuğun, uzaktan uzağa duruyor? Hesap numarası çalışıyoruz, hesabına IBAN atıyoruz. 10 bin lira mı? Halasından 10 bin lira IBAN'a geliyor. Yarın söz verdi. Şahitsiniz. Amcalar nerede amcalar? Abi sen amcası olmuyor mu? Benim tanıdığım kadarıyla. Yanında kim amcası oluyor? Aa. Abi ben davulla gelirsem zararlı çıkarsın. Şöyle amcaları, amcaoğulları şöyle sünnet çocuğun yanına gelebilir miyiz? Amcaları ve amcaoğulları. Sünnet çocuğunun halasından 10 bin lira yarın hesabına IBAN'a geçiyor. Söz verdi. Kayıt yapıyoruz hocam.
Abla, kayıt yapıyoruz.
Sen yine tabii kafanda kurdun, beni unuttun ama olsun.